1901 yılında Yunanistan'ın Antikythera adası açıklarında sünger avcıları denizin dibinde bir Roma gemi batığı buldu. İçinden heykeller, amforalar ve değerli eşyalar çıkarıldı. Ama bir de kimsenin ne olduğunu anlamadığı, kireçlenmiş, paslı, yeşil bir bronz yığını vardı. Bu gizemli nesne Atina'daki Ulusal Arkeoloji Müzesi'ne kaldırıldı ve neredeyse yarım asır boyunca unutuldu. Ancak 21. yüzyılda X-ray gibi gelişmiş teknolojilerle içi incelendiğinde bilim insanları hayatlarının şokunu yaşadı. Bu paslı yığının içinde inanılmaz bir hassasiyetle tasarlanmış en az 30 farklı bronz dişli çarktan oluşan karmaşık bir sistem vardı. Yapılan analizler, bu aletin aslında güneş ve ay tutulmalarını, gezegenlerin hareketlerini ve hatta olimpiyat oyunlarının ne zaman yapılacağını bile hesaplayan 2000 yıldan daha eski bir analog bilgisayar olduğunu ortaya çıkardı. AntikytheraMekanizması, antik dünyanın teknolojik dehasının sandığımızdan 1000 yıl daha ileride olduğunun kanıtıydı. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.